Mikrofonları.
Evet, hazır mıyız arkadaşlar? Biliyorsunuz Şanlıurfa Sivil Toplum Kuruluşları İnsani Yardım Platformu olarak dört senede beri mağdur, mazlum ve muhacir olan Suriyeli kardeşlerimize insani yardım gönderiyoruz. Özellikle bu Ramazan ayında ilimizin sınırları içerisinde hedefimiz kırk bin ailenin kapısını çalınmak suretiyle en azından bir Ramazan kumanyası, temizlik seti dediğimiz hijyen seti, bebekleri olanlar bebek bezi ve bebek mamasını ulaştırmaya gayret ediyoruz. Ve bunun yanında da kendi ülkelerinde göçmen ve muhacir durumuna düş- düşen Suriyeli kardeşlerimizin din, dil, ırk ayırmaksızın onların da özellikle bu Ramazan'da mağdur olmamaları için sınır ötesine de yardım gönderiyoruz. Sadece Ramazan ayında bu on ikinci tırımızın Suriye içerine, içerisine gönderiyoruz. Ve bu yardımlarımızı gönderirken özellikle e, Türkiye'de bize destek olan, katkı olan, Urfa'yı düşünerek Urfa'ya yardım gönderen hayırseverlerimize, belediyelerimizden, özellikle Kayseri Büyükşehir Sosyal Hizmetler Daire Başkanımız Fahri Platform üyemizdir. Bize şu ana kadar beş tır yardım gönderdiler ve orada bir gönüllümüz olarak kapı kapı dolaşıp bize yardım toplayıp gönderiyor. Bunun yanında özellikle yardım gönderen kardeşlerimizin ismini burada zikretmek istiyorum. Ahmet mazlumlarına, mazlumların yanında, düşmüşlerin yanına, ezilmişlerin yanında yer alan bir milletiz ve bu erdemliğimizi devam ediyoruz, devam ettireceğiz. Bu konuda özellikle e, çalışmalar yaparken hep desteğini yanımızda gördüğümüz Sayın e, Valimiz İzzettin Küçükbey'e özel teşekkür ediyoruz. Çünkü bazen bize sorarlar, e, özel kişiyle, kişilik, e, kişisel gayretlerinden dolayı teşekkür ediyoruz. Devletin desteğinden dolayı değil belki. O erdemliğinden, o e, özverisinden dolayı gerçekten biz bu konuda şanslıyız.
Olduğu yardımlardan ötürü kendilerine çok teşekkür ederiz. Gerçekten e, İnsani Yardım Platformu'nun yapmış olduğu çalışmalar takdire şayandır. Bu anlamda onu destekleyen Sayın Valimize ve diğer kurumlara da buradan teşekkür etmek istiyorum.
Ki
Uluslararası insani yardımda birinci derecede gelir. Türkiye altı milyarı geçti şimdi Suriye'ye yardım ediyor. Ee, Osman Bey'in dediği gibi e, din, e, dil, ırkın farkı yoktur. Her kişiye yardım ediyor. E, Türk ulusuna, Türk hükümetine teşekkür ediyoruz.
Buluştuk. Burada e, Suriye işlerine hareket etti. Her yere gitti. Kobani'ye gitti, e, Suriye'nin güneyine gitti. Velhasıl e, hiçbir ayrım gözetmeksizin ihtiyaç sahibi olan e, her e, Suriyeli kardeşimize buradan yardım ulaştırıldı. Ben öncelikle İnsani Yardım Platformu'na gerçekten sam içten teşekkürlerimi sunuyorum. Osman Geren Bey ve arkadaşlarına. E, o çevremizde o kadar kötü şeyler oluyor ki e, İnsani Yardım Platformu iyiliği ayakta tutan, hiçbir karşılık beklemeden, hiçbir e, menfaat gözetmeden sadece ve sadece e, mazlumlara yardım maksadıyla e, gayret içinde olan bir e, müessese. E, yaptıkları çok kıymetlidir. E, sadece Urfa içinde yaşayan e, Suriyeli kardeşlerimize değil, Suriye'deki e, bütün kardeşlerimize de e, yardım ulaştırmakta. Bu hususta tabii ki belediyelerimizden, e, hayırsever insanlardan, e, pek çok kuruluştan da yardım alıyoruz. E, ama e, bu iyiliğin ayakta tutulması hadisesi çok önemlidir arkadaşlar. Tekrar ifade ediyorum. Karşılık beklemeden tamamen e, insanlık için e, olan bir müessesedir. Bütün hayırsever e, yurttaşlarımızı da bu e, insani yardım platformuna destek çıkmasını çağrısında bulunuyorum. Valilik olarak, belediye olarak biz elimizden geldiğince destek oluyoruz bu kuruluşa. E, ben tekrar teşekkür ediyorum. E, bu yardımların artacak, artarak süreceğine inanıyorum. Sağ olun. Arkadaşlar bunun sayısını e, ifade biliyorsunuz burada kaç kere buluştuk. E, Kobani'deki kardeşlerimize gitti, Arap kardeşlerimize gitti, Türkmen e, kardeşlerimize şu anda oraya gönderiliyor. Ezidilere yardım gitti, Iraklılara gitti. Yani e, bu müessesenin üzerine titrememiz lazım. Bu kadar menfaatin, bu kadar e, çatışmanın olduğu e, bir yerde adeta insanlığın vicdanı ve sesidir bu müessese ve bunun gibi müesseseler. E, insanlığın ölmediğini, ne kadar kötü şeyler olursa olsun çevremizde, sınırlarımızda, e, ülkemizde özellikle insanlığın dipdiri ayakta olduğunu gösteriyor. Ben onun için tekrar teşekkür ediyorum. Ee, az önce Osman Bey ifade etti, gıda maddesi, çocuk maması. Bunlar çok önemli arkadaşlar. Yani e, e, çocuk maması özellikle çok önemli. Gıda maddesi çok önemli. Biz yine yardımlara devam edeceğiz beraberce.
Sen, sen hocam.
Pardon.
Evet.
Öyle olmaz ki bir saniye. Olmaz olmaz olmaz. Bu tarafa bu tarafa dönmesi lazım.
Sayın Valim bu tarafa.
Ya bu tarafa açalım.
Hijyenik malzemeler arkadaşlar.
Ya bir açılın abi, fotoğraf alalım öyle.
Sayın Valim.
Sayın Valim. Sayın Valim bu taraftayız. Sağ olun.